İktisadi ve mantıki hiçbir temeli olmayan döviz kuru hareketleri üzerinden karanlık senaryoları üretmek için çırpınıyor.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan talimat verdi. Devlet Denetleme Kurulu döviz piyasasındaki manipülasyon iddialarının araştırılması için harekete geçti.
Bugün faiz, kur, enflasyon üzerinden ahkam kesenlerin yarın havaya bakıp ıslık çalarak bambaşka mecralara yelken açacaklarından hiç kuşkunuz olmasın. Bizim mandacı iktisatçılar ve siyasetçiler de kabak gibi ortada kalır.
Erdoğan varsa konunun gerekli yerlere iletilerek ilgili kurumlar nezdinde çalışma gerçekleştirilmesini istedi. Talimat üzerine harekete geçen Devlet Denetleme Kurulu, döviz kurları üzerinden manipülasyon yapılıp yapılmadığını tespit etmek için ilgili kurumlardan bilgi ve belge isteyebilecek.